İşte bütün parçalarım burada. Şimdi uçağımı birleştirip onunla oynayacağım. Kanadını şöyle geçireyim. Hı? Pilotun uçağı kullanırken oturduğu yer kokpit. Şöyle vidalayalım. Şöyle iyice sıkıştırayım.
Pepee, kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Ah Ayşe, bak bu benim yeni uçağım. Parçalarını birleştiriyorum.
Öyle mi? Dur Pepee, ben de sana yardım edeyim, birlikte yapalım.
Bu harika olur. Sanırım şimdi sıra motorlarda. Neredeydiler? Hah, işte şu.
Öyleyse motorları takalım. Motorlar kanatların altında olur. Vida ile tutturalım. Diğer motoru da takalım.
Ayşe, bu da kokpitin camı. Onu kapatır mısın?
Tabii ki Pepee. Ver bakalım. Bunu da vidalayalım. Vidaya uygun uç. İşte bu. İşte oldu. Pepeciğim, sanırım son olarak uçağın pervanesi kaldı. Önce bunu takalım. Buraya pervane gelecek. Evet, pervane nerede?
Nerede? Sanırım pervane yok Ayşe.
Burada değil. Nerede peki pervane Pepee?
Hiçbir fikrim yok.
Ama pervanesiz bu uçak olmaz. Hadi arayıp bulalım.
Tamam. Akülü arabamın acaba içinde bir yerde düşürmüş olabilir miyim? Yok. Top havuzun içinde bir yerde düşürmüş olabilir miyim?
Burada da yok.
Bahçede yok. Ah, lastiklerin içine bakayım. Burada da yok. Acaba tamirhanede olabilir mi? Burada yok. Burada da yok. Son olarak buraya bakalım. Ah, işte burada.
Of, hiçbir yerde bulamadım.
Ben buldum Pepee. Tamirhanedeymiş.
Harika. Hadi takalım.
Hemen takalım. Al bakalım Pepeciğim, uçağın hazır.
Çok teşekkür ederim Ayşe.
<laughs> Rica ederim. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi bakalım uçak, göklere gidiyoruz. Woo!